A heave, hi, coming down the plains, stealing wheat and barley and all the other grains. And it's a ho, hey, hi, hey, farmers bar your doors when you see the Jolly Roger on Regina's mighty shores.
Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ, tekrar sizlerle birlikteyim. Bugün 9 Kasım 2012 günlerden Cuma, haftanın son işlem günü, günün ilk canlı yayındayız. Saatlerimiz 12.10 civarlarında. Açıkçası Eurodolar'daki hareketin artık başlayacağını ve hedefe ulaşacağımızı düşünerek bu saatte başladık canlı yayına. Önemli olan zaten fayda sağlayabilmek. Evet arkadaşlar, güzel bir haberle başlıyoruz canlı yayına. Gece saatlerinde bakın şu şekilde yapmış olduğumuz yoruma baktığımızda şöyle bir analizde bulunmuştuk. Özellikle 27.71-27.68 arasındaki 15'lik bölgenin altında kalınması durumunda trend aşağı almaya devam edebilecektir. İlk hedefimiz bugün için 1.27 pardon 27.22 olacaktır demiştik. Arkasından 27.07 ve 26.83 karşımıza çıkacaktır şeklinde bir analizde bulunmuştuk. Görüyorsunuz, görmüş olduğunuz gibi daha doğrusu şuradaki bölgeyi geçemedi ve buradan aşağı doğru harekete başladı ve yaklaşık 48 piplik bir hedef vardı. Bu hedefe de ulaştığımızı gördük arkadaşlar. Ve böylelikle ilk hedefimiz gerçekleşmiş oldu. Şimdi bence burada bir dur vermemiz gerekiyor. Eğer bu seviyenin altına gelecek olursa hareketin devamı gelecek ve hatta şöyle yapalım, şunları birazcık daha ekranı tamamen kaplatalım şu şekilde. Evet. Eğer bu seviyenin altına gelecek olursa 27.07 ve arkasından 26.83'e kadar bir hareket gelebiliyor arkadaşlar. Bundan da bahsedeyim. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Gece saatlerinde Çin'den gelen verilerin olumlu olmasından dolayı, özellikle sanayi üretim ve perakende satışlar verisinin olumlu olmasından dolayı bizim ekmeğimize birazcık yağ sürüldü arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Yukarı doğru tepki geldi. Gördüğünüz gibi 27.71-27.86 aralığı kırılamadı. Hatta tam şunun tepesinden başlayan düşüş. Eğer ki şuradaki hareketli ortalamayı baz alarak çalıştıysanız 60 pip 27.71'den eğer ki bunu değerlendirdiyseniz aşağı doğru yaklaşık olarak 47 pip civarlarında bir kar oluştu şu ana kadar arkadaşlar. Hareketin devamı için dediğim gibi buradan karı almamız gerekiyor. Eğer buranın altına inersek, bakın aşağıda bir iki tane hatta şöyle bir burada, bir 19'da, bir de 16'da 2-3 <laughs> tane desteğimiz var. Şu iki desteği de kontrol etmek gerekiyor. Eğer biraz daha güvenli işlem istiyorsanız, bakın risksiz demiyorum bu sefer. Zaten bunu hiçbir zaman söylemedim ve yanlışlıkla bile söylemiyorum. Riski az bir işlem ya da güvenli bir işlem istiyorsanız şu alanı pas geçersiniz. Şu alanın altında, yani 27.07'nin altında 26.83'e kadar bir hareket beklersiniz. Bu da mümkündür. Ama bunun için öncelikle şuradaki 27.22'nin altında kalmamız gerekiyor. Çünkü ancak bunun altında hedefimiz 27.07 olacak ve belki sonrasında biraz daha aşağı hareket. Fakat şuradaki 22 seviyeleri geçilemez ise ne olacak? Bu durumda da tekrar 40'lara doğru bir hareket gelme ihtimali söz konusu ama dediğim gibi bu seviyelerde artık beklemeye geçmek gerekiyor. Hedefe ulaştık. 22'den karı aldık. Diyelim ki bu seviyenin altına inmediği durumda yukarı hareket beklememek daha sağlıklıdır bence. En azından bir miktar yukarı çıkışları belki satış fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü yön hala şu anda aşağı almaya devam ediyor. Peki. Gelelim bundan sonrası için ne olacak? Diğer paritelerde öncelikle en azından euro dolar paritesine güzel bir başlangıç yaparak güne en azından karlı bir şekilde kapattık arkadaşlar. Diğer paritelerde özellikle sterlin dolar içinde açıkçası dediğim gibi yani sizlerden destek gelmeye başladığında bu tip diğer parite analizlerine başlayacağız arkadaşlar. Dün gece için beklentim açıkçası 60-16'nın altında kaldığımız sürece aşağı hareketli. Bakın şu şekilde zaten yerleştirdik bunları da. Ve eğer analiz yazmış olsaydık bu seviyeden 60-16'dan bir geri çekilme bekleyecektik ki çünkü burada bir desteğimiz vardı, burada hareketli ortalamamız vardı. O yüzden burası kuvvetli bir destek olduğu için 60-16'ya değdikten sonra yaklaşık 56 pip civarında geri çekilme yaşadı parite. Bu analiz hala geçerli olacak arkadaşlar. 60-16'nın altında kaldığımız sürece aşağı doğru ilk hedefimiz 59.70, buraya ulaştık. Muhtemelen buranın biraz daha altına geleceğiz. Özellikle sterlin dolarının bu euro dolardaki aşağı harekete tepki vermemesinin sebebi 11.30'da gelen veriler de arkadaşlar. 11.30'da gelen veriler kısmen olumlu geldi İngiltere açısından. O yüzden zaten şuradan küçük bir tepki verdi. 20-25 piplik arkasından tekrar gerileme içine girdi. Eğer euro dolar da gerilemeye devam ederse muhtemelen sterlin dolarda 59.41, 59.24 ve 58.95 hedefine ulaşma ihtimalimiz söz konusu olacaktır. Buraya kadar geri çekilmeler de gelebilir paritede. Tamamdır. Sterlin doları da şimdi tamamladık. Peki şunu senaryo da söyleyelim. Eğer 60.16'nın üzerine çıkarsak ne olacak? Öncelikle 60.45'e kadar bir hareket hızlı bir şekilde gelebilir. Dikkat edin, 60.16'nın üzerinde yukarı hareket beklentisi içerisinde olmak riskli olacaktır. Gelelim altına şimdi. Altın gerçekten de dün beklediğimiz gibi hareketi akşam saatlerinde gerçekleştirdi arkadaşlar. Dün ne bekliyorduk hatırlıyorsanız 1706'nın üzerinde kaldığımız sürece yukarı hareket bekliyorduk. Şuradaki hareketli ortalamaları baz alarak bunu gerçekleştirmiştik ve şu seviyeler bakın 1706 dün buralardaydık açılış zamanında ve ondan sonra dediğim gibi akşam saatlerinde bu hareket geldi ve yaklaşık 213 pip civarlarında bir tepki yaparak yukarıdaki hedeflerimize, canlı yayında bahsettiğimiz hedeflerimize tek tek ulaştık arkadaşlar. Şu anda durum nedir? Trend yukarı olmaya devam ediyor. Hatırlarsanız dün şundan bahsetmiştik. Şurada bir beyaz hareketli ortalamamız vardı ve bu hareketli ortalamanın üzerinde kalmak için çabalıyor demiştik altın için. Ve gerçekten de bu hareketli ortalamanın üzerinde kalmak için çabalamaya devam etti ve sonunda şurada gece saat 18-19 civarlarında şu seviyeye yaptı ve yukarı doğru hareketini gerçekleştirdi. Yaklaşık 195 pip civarlarında ki bir yaklaşık 4 saat içerisinde bu hedefe de ulaştı. Şimdi yine dediğim gibi gün içi işlem için evet 1703.85 civarları önemli arkadaşlar. Gün içi takip eden arkadaşlar altını bu seviyenin üzerinde yukarı hareket beklentisi içerisinde kalmaya devam edebilirler. Fakat şu, eğer ki bu seviye sizin için çok düşük bir seviye ise ki ya şu anda fiyat 1733 aşağı doğru 300 piplik bir stoptan bahsediyorsun. Bu benim için çok fazla şeklinde bir yaklaşımınız varsa eğer ki şöyle bir şey yapabilirsiniz. 1726.20, burada da görmüş olduğunuz gibi 1723.30 gibi hareketli ortalamamız var. Bu hareketli ortalamayla buradaki pivot seviyesi arasındaki bölgeyi destek olarak kabul edebilirsiniz ve şu bölge kırılmadığı takdirde yukarı hareket beklemeye devam eder. Kırılması durumunda aşağı doğru geri çekilme beklersiniz. Bu birinci senaryo. Ancak şu seviyenin altında aşağı doğru 1717.67 ve 1712.40'lara doğru bir geri çekilme gelebilir çünkü ya da şu seviye Kırılmadığı takdirde yukarı hareket beklentimizi korumaya devam ediyoruz ya. Şu seviyelere yakın yukarı hareket beklentisi içine girebilirsiniz. Bu birinci senaryomuz. İkincisi de 1740 seviyesinin üzerinde kalınması durumunda en azından 48.55'e kadar 85 piplik bir bölge var. Bu bölgeyi de hızlı geçebileceğini düşünüyoruz. O yüzden bu bölgeden de faydalanabilirsiniz. Neden 1740 diyorum? Bakın gördüğünüz gibi burada bir hareketli ortalamamız var arkadaşlar. Bu seviyeyi önemli bir seviye. Bu seviyenin kırılması durumunda ancak yukarıdaki 1748.55 hedefi karşımıza çıkacaktır. O yüzden buna dikkat edelim. <clears throat> Pardon. Fakat derseniz ki ben altında aşağı hareket bekliyorum şu anda. Bence zirveyi yaptı. Benim göstergelerim, yani sizin adınıza konuşuyorum. İçimizde böyle biri varsa aşağı hareket gösteriyor derse ve buradan aşağı hareket beklentisi içerisindeyse buradaki 1740 seviyesinin birazcık üzerini stop seviyesi olarak kullanıp aşağı hareket beklemeye devam edebilir. Az önce bahsettiğimiz seviyelerde kendileri için take profit hedefleri için mantıklı seviyeler. Özellikle 1726 şu anki fiyata bakarsak gene 70 pip civarlarında bir hedef olacaktır. Aşağı hareket bekleyenler de bundan faydalanabilir ama bence yukarı hareket beklentisi içerisinde kalmak, aşağı hareketleri de alış fırsatı olarak değerlendirmek daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Son karar her zaman sizindir biliyorsunuz arkadaşlar. Burada sadece paritedeki analizleri yapıyoruz, trendi gösteriyoruz, hedefleri sunuyoruz, destek dirençleri ve kırılma noktalarını belirliyoruz. O kadar. Geldik şimdi dolar TL paritesine arkadaşlar. Dolar TL paritesi içinde şöyle yapalım. Evet. Yukarı doğru hareketler geliyor. Bu gece saatlerinde de açıkçası yine analiz yazmış olsaydık 1.7796 78 civarlarına bir kırılma seviyesi olarak belirleyecektik. Bu seviyenin altında kaldığımız sürece, pardon, üzerinde kaldığımız sürece yukarı doğru tepkilerin gelme ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyleyebilirdik ve bu harekette gerçekleşti. Tek tek 78.62, 78.78 ve 79.03 hedeflerimize doğru tek tek ulaştık arkadaşlar. Devamı gelirse artık neresi var bakın şöyle gösterelim. 4 saatlik grafiklerden öncelikle 79.30'lar ve sonrasında da 79.67 gibi bir hedefimiz var. Dolar TL ile ilgilenenler için de bunu söyleyebiliriz ama 79.67'lerin üzerine şu an için çok çok fazla hedeflememek gerekiyor. Ama buraya kadar çıkış olmaması için herhangi bir sebep yok şu anda. Yukarı tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz var şu anda. Ama burası kırılmadan orta vadeli bir yükseliş biraz zor. Onu da belirtmiş olalım.
Tamam arkadaşlar, şimdilik o zaman özetler bu kadar. Devamını da birazdan burada bizimle olan arkadaşlarla takip edeceğiz. Tamamdır. Hadi bakalım.